Artık ikinizi de hapse attım. Artık burada kalacaksınız, cezalısınız. Çınar ve Demir, neredesiniz? Ne yapıyorsunuz? Hii, dondurma mı kaçırdınız siz dolaptan? İnanmıyorum. Yakalayacağım sizi. Ver çabuk bana o dondurmayı. Ver çabuk bana o dondurmayı.
Hayır, hayır.
Sen niye kaçırıyorsun dolaptan? Anneden gizli gizli dondurma alınır mı hiç? Alınır mı hiç? Gel bakayım buraya.
Anne.
Cevap ver çabuk. Çabuk cevap ver bana. Seni sorguya çekeceğim. Cezalandırmam lazım seni. Çabuk gel buraya. Bu dondurmaları nereden aldınız? Dolaptan aldınız. Anneden izinsiz. İkinizi de şimdi hapse atayım mı ben? İkinizi de cezalandıracağım. Bekleyin, şimdi sizi cezalandıracağım. Artık ikinizi de hapse attım. Artık burada kalacaksınız, cezalısınız. Tam bir saat buradan çıkmak yok, tamam mı? Cezalısınız. Seni minnoş seni. Hiç anneden habersiz dondurma alınır mı? Bana bak. Bana bak. Hiç anneden habersiz dondurma alınır mı Demir? Alınmaz. Bunlar benden gizli gizli dondurma kaçırmışlar Zümra Bahar. Ben de bunlara ceza verdim. İkisini de buraya hapse attım. Artık buradan çıkamayacaklar. Cezalılar. Bir saat burada hapiste kalacaklar. <laughs> Zümra Bahar da görüşe gelsin. Zümra Bahar sizinle görüş günü yapsın. Tamam mı? Cezalısınız. Duydunuz mu beni? Kaçarsanız cezanızı ikiye katlarım. Kaçma. Sakın kaçma. Kaçarsan sana iki katı ceza veririm. Bak. Çıkarsan iki katı ceza veririm, değil mi Zümra? Kaçarsan sana iki katı <laughs> ceza veririm. Kaçmak yok. Kaçak seni kaçak. Abisi kaçıyor. Kaçıyor. Bak burada bir minnoş var, kaçıyor. Kaçtı. Bak kaçıyor, bak kaçtı. Onun cezasını ikiye katlayacağım. Sen burada normal cezanı çek, tamam mı? Tamam. Bu kaçakan geri geldi. Tamam, vazgeçtik. Geç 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 geç. Hadi geç. Bekle orada. Kaç saat dedim? Bir saat. Tam bir saat burada bekliyorsunuz. Anlaştık mı? Tamam, bir saat boyunca hiç kıpırdamak yok. Şimdi susarsınız, su bile vermeyeceğim size.
Hayır.
Tamam mı? Niye kaçırdınız bu dondurmaları?
Çünkü oynamak istedim. Yemek istedim.
Yemek istedik. Ben de çok yemek istedim. Bana da verin biraz. Vay, veriyor. Ver. Ben de yiyeyim biraz. Hmm, güzelmiş. Beğendim. Neli bu? Sen de versene minnoş.
Meyveli.
Ver bakalım. Seninkinin de tadına bakayım. Ver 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 ver.
Hmm, güzelmiş. Neliymiş bu?
Eee, çilekli.
Çilekli. Peki o zaman dondurmalarınızı benimle paylaştığınız için cezanız yarıya düştü.
Okay.
Yarım saat. <laughs> Demir, ağzın çok kirlenmiş anneş. Çok kirlenmiş ağzın. Rafadan Tayfa. Çınar ve Demir aynı kıyafeti giymişler bugün.
Dondurma
Kime söylüyorsun?
Okay.
Orada arkadaşları var. Onlar da görüşe gelmişler. Görüş günü bugün. Melisa, ben bunları cezalandırdım kızım. Bunlar gidip dondurma almışlar benden gizli dolaptan. İkisini de cezalandırdım. Buraya hapse attım ikisini de. Cezalı bunlar.
Zümra gelmiş bana söylüyor.
Öyle mi? Anlattım mı sana? Zümra'ya da söyledim. Bu ikisi cezalılar.
Okay.
Bir saat vermiştim cezayı, yarım saate düşürdüm. Yarım saat buradan çıkamayacaklar. Tamam mı? Tamam. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Yapın, kapatıyorum. Siz cezanızı çekmeye devam edin.
Görüşürüz arkadaşlar.